Merhaba sevgili boğalar, 2023 Haziran ayı burç yorumları ile beraberiz. Bakalım bu ay sizleri neler bekliyor. Biraz geciktim biliyorum, farkındayım. Ama ben tam bir profesyonel olarak çalışmıyorum belki biliyorsunuz, yarı profesyonel diyeyim kendime. Dolayısıyla kendi başka işlerim yüzünden biraz zaman ayıramadım buna, kusura bakmayın öncelikle. Şimdi bir de kendim böyle bir tişörtler bastırdım. Her burcun kendine özel o enerji üstünde taşısınlar istedim. Vallahi kendi ellerine kendim bastım. <laughs> Eğer beğenirseniz lütfen yorumlar kısmına yazar mısınız beğendim diye. Evet, çok sevinirim ben. İstiyorum ki astroloji hayatımızın içerisine her anlamda girsin. Ben bunu çok uzun yıllardır yapıyorum zaten. Enerji olarak da her bir işaretin de aslında bir enerjisi vardır, sembollerin. Dolayısıyla ben seviyorum böyle şeyleri yapmayı. Belki siz de severseniz böyle birer beyaz tişörtünüz olur. <laughs> Evet. Şimdi neden geç kaldıklarımdan biri de Haziran öyle benim için hani böyle ya evet hadi koşalım hemen şu olacak bu olacak böyle çok heyecanlandıran bir ay olmadı. Allah'tan olmadı. Artık zaten ülkemizde heyecandan ne yapacağımızı şaşırdığımız için sevgili boğalar bir bambaşka artık biraz sakinleşmek, biraz daha şey yapmak istiyoruz. Durulmak istiyoruz bence. Bu kadar da hızlı olmasa gerek hayat. Biz Türkiye'de tabii öyle oluyor. Şimdi bu ay öncelikli olarak Şubat, Mart, Nisan, Mayıs gibi koşarak geçireceğimiz bir ay olmayacak. Onu bir söyleyeyim. Bir rahatladığımız, bir durduğumuz, böyle bir baharın, yazın geldiği, bahar bitti de hala bahar gibi aslında. Yazın geldiği, hatta ayın sonunda biliyorsunuz bir bayram seyran var, ne güzel. Kutlamaların yaptığı, biraz iyimser olduğumuz bir ay olacak. Peki sizin için neler taşıyor? Hadi gelin bir onlara bakalım. Ayın 4'üyle başlayacağım. Yani yarın itibariyle bir dolunay ve bu dolunay sizin para konularınızı etkileyen bir dolunay. Sizin için de çok önemli. Tabii Güneş ikizlere girdiği zaman, yani bu dönemler para konularınız çok gündemde oluyordur. Kuvvetli muhtemel birilerinden alacak bir paranız var veya eşin parasında bir artış olabilir, ailenin parasında bir artış olabilir. Siz de bundan bir faydalanırsınız. Öncelikle onu söyleyeyim. Sonra ayın 6'sına geldiğimizde Merkür ve Uranüs'ün sizin burcunuzda bir araya gelişi var. Şimdi burada dikkatli olmanız gerekiyor sizin. Neden dikkatli olmanız gerekiyor? Lafınızı, sözünüzü özellikle ilişkisi olan boğalar için ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Çünkü ağzınızdan laf kaçırabilirsiniz, karşınızdakini incitebilirsiniz. Bu tür konular gündemde olabilir. Jüpiter sizi burcunuza girdiği için biraz kilo almaya meyilli olabilirsiniz bu dönemler ve korunduğunuzu da söyleyebilirim. Önümüzdeki bir yıl boyunca da korunuyor olacaksınız. Yine aynı gün ayın 6'sında Venüs Aslan Burcu'na geçecek. Şimdi bu aileyle olan ilişkilerinizi anlatıyor. Sizin aileyle olan ilişkileriniz önümüzdeki Ekim ayına kadar bir ileri bir geri biraz sizi oyalayacak. Aile, yuva, ev, bu tür konular. Şimdi Venüs'ün Aslan Burcu'na girişi bir taraftan sizi aileye yakınlaştırırken Haziran ayında onlarla ilgili keyifli şeyler duyarken veya yaşarken onlarla birlikte Temmuz ayı itibariyle özellikle evle ilgili yapabileceğiniz bazı konularda fazla para harcamak olsun. Örneğin büyük bir eve taşınmak olsun, büyük bir ev kiralamak olabilir. Çok size uygun olmayan gösterişli yerler olabilir. Sizi Ekim ayına kadar biraz maddi olarak da yoracak bir ev yuva harcaması olacak, böyle söyleyeyim. O yüzden Haziran'da evet eğlenceli, güzel, keyifli geçecek ama Temmuz itibariyle biraz buralara fazla para harcıyor olabilirsiniz, abartıyor olabilirsiniz. Bu konulara dikkat edeceksiniz. Ayın 6'sındaki Venüs Plüto zaten aileden güçlü baba gibi, eş gibi bir figürle güçlü bir duygu alışverişi, böyle onunla derin bir ilişkiyi biraz daha derinleştirmek veya karmik bağlarınızın biraz daha ortaya çıkması anlamına gelir sevgili boğalar. Şimdi ayın 11'ine geldiğimizde ise Plüto Boğa Oğlak Burcu'na geçiyor olacak tabii. Şimdi Plüto Oğlak'a geçtiği zaman size her ne kadar biraz rahatlatsa da aslında değişen kariyeriniz, şu anda çoğunuz kariyerinizi bambaşka bir alana doğru götürdü veya götürmek için son adımlarını atıyor. Bir kere büyük bir değişim yaşıyorsunuz 2018'den beri. 2018'de rüzgarını hissettiğiniz, 2018'de başlayan bir kariyer değişimi. Yani ben de bunu hep söylüyorum, değiştirmeyen boğa olmadı. Kiminiz hala burada şeydesiniz, muallaktasınız. Daha tam gitmeniz gereken yola kendinizi götürmediniz. Bu ancak 2000 tam netleşmesi 2024 Ocak olur. Fakat şu sıralarda, yani geri giden Plüto'da Ocak ayına kadar sizi yine uzaklara götürüp getirecek. Yabancılarla ilişkilerinizi arttıracak. Son defa artık neler yapmanız gerekiyor yeni kariyeriniz ve sosyal statünüz için son adımları size attıracak. Merkür İkizler Burcu'nda bol bol para harcatır size ve bundan da hoşnut olmayabilirsiniz. Çünkü yakın çevre, yani arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza da böyle bir network'ünüz için de bir para harcamanız gerekecek ama o kadar para kazanamıyor olabilirsiniz. Para kazanıyorsunuz, o ayrı ama tabii sizin beklentiniz daha yüksek ya, onun için söylüyorum sevgili boğalar. Ayın 18'inde bir yeni ay İkizler Burcu'nda. Bu da yeni bir para kapısı demek. Bu bir kendi değerinizi anlamak demek. Ayın 18'inde bir farkındalığınız, bu ya ben değerliyim, ben bu parayı kazanabiliyorum ya da bana böyle para gelebiliyor ya da primimi alabiliyorum ya da işte evet ben de kâr edebiliyorum gibi sizin kendi değerinizi anlayacağınız bir yeni bir şey hayatınıza sokacak. Ayın sonuna geldiğimizde ise 21'inde Güneş Yengeç Burcu'na geçecek. Güneş Yengeç Burcu'na geçtiği zaman biraz daha dediğim gibi yakın çevrenizle, akrabalarınızla, yakınlarınızla daha temasta olacağınız, bu yaz aylarını biraz onlarla, aileyle ve yakınlarınızla geçireceğiniz bir süreden bahsediyor olacağız. Evet. Ve 27'sinde Merkür de Yengeç Burcu'na girerek artık tamamen aile konularının, yakın çevre konularını gündeme getirebilir. Merkür'ün buraya girişi, 3. eve girişi biraz kimilerinizi ev, araba almak veya Taşınma konularını da harekete geçirebilir Haziran'dan itibaren. Fakat diyorum ya, bu Venüs Temmuz'da geri gitmeye başlayacağı için biraz sizin için yorucu olabilir. Beklediğinizden fazla para harcayabilirsiniz sevgili boğalar. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şöyle kısaca özetlersem Haziran ayını. Haziran keyifli bir ay olacak, sakin bir ay olacak. Biraz ya evet tamam, ben bazı yollar aldım yeni sosyal statümde ve kariyerimle ilgili. Biraz ailemle vakit geçirmeliyim. Onlarla zaman geçirmeliyim. Belki ev eşyası değiştirmek, belki ev değiştirmek. Haziran'ın sonuna doğru bunlar da söz konusu olabilir sevgili boğalar. Keyifli bir ay olsun hepiniz için. Yolunuz açık olsun sevgiler.